حي على الصلاة.
Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Seferi olan bir kişi kurban kesmekle mükellef midir? Kurban ibadetinin vacip olmasının şartlarından biri de kişinin mukim olmasıdır. Buna göre seferi olan kişi kurban kesmekle mükellef değildir. Ama buna rağmen kişi kurban kesecek olsa kestiği kurbanın makbul olmasına engel bir durumu da söz konusu değildir. Yani kişi seferi olduğu bir yerde kurbanını kesse, daha sonra kurban bayramı günleri çıkmadan mukim olsa tekrar kurban kesmesi gerekmez. Seferdeyken kestiği kurban yeterli olur. Ancak sefer halindeyken kurban kesmeyip de kurban kesim günleri çıkmadan, yani üçüncü günün akşam vakti girmeden önce evine dönse ve mukim olsa kurban kesmekle mükellef olur.